Cezaevinin kapasitesi, neden bu düzenlemeye gerek duyulduğuna ilişkin de bazı değerlendirmelerde bulunacağım. Öncelikle sen de girişte ifade ettin, aslında infaz düzenlemesinin yeniden ısınması ya da raftan indirilmesinin temel gerekçesi şu sıralarda Türkiye'nin, dünyanın aslında büyük bir tehdit olarak gördüğü koronavirüs salgını. Bu kapsamda cezaevlerinin kapasitesinin çok üzerinde olması nedeniyle bilançosunun bu nedenle koronavirüs tedbirlerin olası bir koronavirüs tehdidinin cezaevinde yayılması tehlikesine binaen bu düzenleme raftan indirildi ve artık siyasi partilerle görüşme masasına, yani kısa sürede meclisin gündemine gelme düzenine ulaşmış oldu. Peki ne öngörülüyor cezaevinin kapasitesine? Öncelikle isterseniz cezaevlerinin kapasitesiyle başlayayım. 300 bin kişi var. Sen de ifade ettiğin bu 300 bin kişinin de açılımını vermek isterim aslında izleyicilerimizin kafasında bir yol haritası oluşması açısından. Öncelikle cezaevinin kapasitesi, cezaevlerinin toplam kapasitesi 235 bin dolayında. Ancak toplam 300 bin kişi var cezaevinde. Bunların 257 bini hükümlü, yine 43 bini de tutuklu olarak cezaevinde bulunmakta. Cezaevindekilerin yaş, cinsiyete göre dağılımını da verelim istiyorum. Buna göre kadınların sayısı 200, kadınlar 12 bin kadın cezaevinde halen bulunuyor tutuklu hükümlü olarak. Erkeklerin sayısı ise 286 bin dolayında. Yine çocukların sayısı da 2500 dolayında da 18 yaşın altında çeşitli yaşlarda çocuklar cezaevinde bulunuyorlar. Burada şunu da ifade etmek lazım. 43 bin terör suçlusu dedik ama pardon, şu şeyleri verdik, bilançoyu verdik, ne kadarının kadın erkek olduğu söyledik. Peki suç dağılımı nasıl? Onu da ifade edelim. Aslında bu çok önemli. Zira kapsamın ne çerçevede olacağı bu sayılar üzerinden değerlendirecek ve tahliyeler de esasında bu rakamlar üzerinden konuşulacak. Onun için çok önemli. Öncelikle şunu ifade edeyim. Suç dağılımına göre ve uyuşturucudan, yani uyuşturucu madde ticareti veya kullanabilece toplamda 65 bin kişi cezaevinde. Cumhuriyet uyuşturucu var ya, uyuşturucu suçundan en çok uyuşturucu aradı. En fazla uyuşturucu var. Evet, 5 bin kişiyle. O anlamda zaten infaz düzenlemesinin şu an siyasi partilerle görüşmesi sırasında uyuşturucunun kapsama alınıp alınmaması en önemli tartışma başlığı olacak. Ve uyuşturucunun yanı sıra 45 bin hırsızlık tutuklu ve hükümlüsü var. Cinayetten 34 bin kişi, yani kasten öldürme suçundan 34 bin kişi cezaevinde. Terör suçlusu, yani terör örgütü üyeliği suçundan ya da diğer terör kapsamında, TMK kapsamında kalan suçlardan toplamda 37 bin kişi cezaevinde bulunuyor. Yağma ve gasp suçundan da 27 bin kişi cezaevinde. Yine örgütlü suçlar dediğimiz ki bu örgütlü suçlar organize suçlar, yani terör harici olan örgütlü suçlardan da toplamda 4 bin dolayında kişi cezaevinde Diğer suçlar burada uzun uzun anlatmaya gerek yok. Diğer suçlar olarak ifade edeceğim şekilde de 89 bin dolayında diğer suçlardan cezaevinde tutuklu ve hükümlü bulunmakta. Toplam cezaevlerinin kapasitesi bilançosu esasında 300 bin kişi. Ancak kapasitenin yaklaşık 100 bin, 90 bin lira 100 bin üzerinde bir bilanço söz konusu. Bu nedenle infaz düzenlemesi raftan indirildi ve koronavirüs tehdidi nedeniyle esasında bu düzenlemenin bir an önce hayata geçirilmesi yönünde karar alındı. Zira olası bir koronavirüs tehdidi nedeniyle cezaevinde şayet bir pozitif vaka ki Adalet Bakanlığı az önce dinledik. Şu ana kadar cezaevlerinde sevindirici bir haber, bir pozitif vakaya rastlanmadı. Çünkü birçok tedbir alındı. Hem hijyen tedbirleri alındı hem de sınırlı girişler sınırlandırıldı. Bu anlamda şu ana kadar sevindirici bir haber olarak pozitif vakaya rastlanmadı. Ancak olası bir salgın durumunda yoğunluk nedeniyle cezaevlerindeki tablonun çok ağır olacağı nedeniyle bu anlamda infaz düzenlemesi raftan indirildi. Peki biz daha önce de esasında bunun çerçevesine ilişkin çok bilgi vermiştik. Şu sıralarda ne üzerinde değerlendirmeler sürüyor ve bu işi çerçevesine ondan da biraz bahsetmek isterim. Esasında biz burada aslında net ifadeler kullanmakta ben özellikle kaçınıyorum. Zira dinamik bir süreç söz konusu. Bu hafta, geçen hafta esasında AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Muş ve Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün ifade ettiği üzere bu hafta siyasi partilerle bir müzakere süreci yürütülecek. Onların yani muhalefet partilerinin önerileri alınacak. Bu anlamda o paketin içeriği veya kapsamı genişleyebilir ya da daraltılabilir. Bu anlamda müzakereler devam edecek. O yüzden net ifadeler kullanmayacağım ama ana hatlarıyla bahsetmek istiyorum ben tehlikten, onu da ifade edeyim. Öncelikle hali hazırdaki taslak metinde düşünülen şeylerden başlayayım. Terör suçları dışında diğer suçlarda yani bu infaz uygulaması diyeceğiz. Zira bir kişi aldığı cezanın tamamını cezaevinde geçirmiyor. Bir infaz hesabı var. Bu da içeride geçirilen süre. İçeride geçirilen sürenin terör suçları dışında 3 4 bölü 3 olan oranın 2 bölü 3'e çekilmesi değerlendiriliyor. 4 bölü 3 olarak olan suçların 2 bölü 3 olarak değerlendirilmesi düşünülüyor. Bu şekilde olursa şayet yani infazı 4 bölü 3 olan suçlar 3 bölü 2'ye çekilirse 50 bin kişinin cezaevinden bu düzenleme yasalaşırsa tahliye olması öngörülüyor. Bir başka düzenleme onu da ifade edeyim. Yani böyle devlete. Onu da ifade edeceğim. Biraz daha kapsama gireceğim Mehmet Akif. Şimdi infazı verin. Birazdan suçlara geçeceğim tamam. 3 bölü 2 olanların ise 3 bölü 2 olanların ise 1 bölü 2 olarak yani yarı yarıya uygulanması öngörülüyor. Bu da şu demek. Diyelim 10 yıl ceza aldınız herhangi bir suçtan. Mahkeme size 10 yıl ceza verdi. Bunun infazı 5 yıl olacak. 5 yıl üzerinden kişi cezaevinde kalacak. Denetimi serbestlik süresi ne olursa o da düşürdükten sonra netice olarak o kadar cezaevinde kalmış olacak.
Şimdi kapsam sen de ifade ettiğin denetimi serbestliğin de esasında burada çok önemli. İçeride geçirilecek sürenin ayrıca bir denetimi serbestlik süresi düşürecek ki bu denetimi serbestlikte belli şartlarda cezaevi dışarısında geçiriliyor. İşte bu sürenin de infazın 5'te 1'i oranında olması öngörülüyor. Mevcut düzenleme, mevcut çerçeve metinde. Peki sen de ifade ettin, hangi suçların istisna olması değerlendiriliyor, onu da ifade edeyim. Taslak metinde şu an müzakereler devam ediyor. Dediğim gibi uyuşturucu girebilir, farklı suçlar kapsama girebilir. Bu siyasi partilerle görüşmeler sonrası ortaya çıkacak ama taslak metinde şunlar öngörülüyordu, onu ifade edeyim. Uyuşturucu ticareti suçu, aile bireylerini öldürme, cinsel suçlar, kasten öldürme, özel hayatın gizliliğini ihlal suçları, anayasal düzene karşı suçlar ki bunun içerisine darbe suçu da girmekte ve yine terör suçlarının kapsam dışında olması öngörülmüştü. Yani çerçeve metinde bu öngörülüyordu. Bu projeksiyonda şayet bunlar kapsam dışında tutulursa cezaevinden çıkacakların sayısı 30 bin 40 bin dolayında olacak. Onu da ifade edeyim. Bununla birlikte infaz 1/2'ye çekilirse, yani yarı yarıya uygulanırsa, denetimi serbestliğin ki dedik az önce infazın 5'te 1'i oranında olması öngörülüyor. Ama şöyle de bir durum var. Bir defaya mahsus denetimi serbestlik süresinin 3 yıl olması de öngörülüyor. Buna ilişkin yani bu görüş savunanlar var. Buna dair de ciddi tezler var. Bu olursa, yani infaz 1/2'ye inerse ve denetimi serbestlik süresi bir defaya mahsus 3 yıla çıkarsa bu durumda cezaevinden tahliye olacakların sayısı terör suçu yine kapsam dışında bırakılırsa 30 bin olan cezaevinden çıkacakların sayısının 80 bine kadar ulaşması öngörülüyor. Bunu ifade edeyim. Tabii az önce de söyledim, uyuşturucu madde ticareti kritik, yine örgütlü suçlar ve mükerrirlere özgü mükerrirlerin mükerrir dediğimiz tekrar suç işleyenler kapsam içine alınırsa ki bunu bazı siyasi partilerin özellikle uyuşturucu madde ticareti üzerinden talep ettiğini biliyoruz. Buna ilişkin daha önce verilen tekliflerde de bu kapsam dışında tutulmuştu. Şayet uyuşturucu maddesi suçu gibi bazı uyuşturucu madde ticareti suçu gibi bazı suçlar kapsama dahil edilirse bu durumda cezaevinden erken tahliye olacakların sayısının 100 bin dolayına ulaşması ve 100 bini de geçmesi değerlendiriliyor, öngörülüyor bu projeksiyonda yapılmış durumunda. İnfaz hesabına ilişkin pakette öngörülen düzenlemeler bu şekildeydi. Ayrıca alternatif infaz düzenlemeleri de var. Aslında bazı kanunda öngörülüyor bu infaz kanununda, ancak bazı suçlardan cezaevine hiç girilmediği için ya da bir yıl 8 ayın altında verilen suçlardan ceza alan bir kişi herhangi bir şekilde cezaevine girmediği için denetimi serbestlik süresi vesaire nedenlerle bu alternatif infaz usulleri işletilmiyordu. Şimdi işler kılınacak. Öngörülen bu. Bu anlamda özellikle hafta sonu infaz, geceleyin infaz, Evde infaz gibi usuller işlerlik kazandırılacak. Bu anlamda yaşlıların, özellikle hamilelerin ya da küçük çocuklu kadınların evde infaz, yani evde cezalarını çekmesine dönük bir düzenleme öngörülüyor. Yaşlılar için de önemli bir düzenleme söz konusu. 70 yaşını geçen ya da 0-6 yaş grubunda çocuğu bulunan kadınlar yönünden denetimli serbestliğin 4 yıl uygulanması öngörüyor ki bu durumda cezasının tamamlanmasını, yani infazı 4 yıldan az kalan bütün yaşlı ve kadın tutuklu hükümlerin tahliyesi gibi bir olanak ortaya çıkacak. Bu da olursa şayet düzenlemede 2000 dolayındaki kadın ve yaşlı tutuklu hükümlünün cezaevinden erken tahliyesi söz konusu olacak. Bu anlamda oldukça kapsamlı bir düzenleme öngörülüyor. Sadece bu erken tahliye meselesi değil esasında yapılmak istenen, infaz sistemini tamamen modernize etmek, çağa uygun hale getirme ve modern infaz sistemlerini hayata geçirmeye dönük bir düzenleme söz konusu diyeyim. Şimdilik bunları söyleyeyim, daha sonra esas sorulara yazılar çalışayım. Geldiği zaman biz bunu artık somutlaşacağı değerlendiriyoruz. Ve Akfer Söğüt, dediğim gibi bu hafta siyasi partilerle, yani muhalefet partileriyle AK Parti grubunun temasları olacak. Bugün de esasında Milliyetçi Hareket Partisi ile bir dezvay ama geçen hafta da Partisi ile bir teması olmuştu ve orada bazı hususlar öne çıkmıştı. Bu anlamda siyasi partilerle görüşmenin neticesinde özür diliyorum, kulağımda ses yok. Arkada olan dinliyoruz biz. Evet. Siyasi partilerle müzakerelerin sonucunda bu artık yani bu hafta siyasi partilerle müzakerelerin ve görüşmelerin tamamlanmasını, haftaya da esasında artık bu infaz paketinin meclis gündemine gelmesini bekliyoruz diyebilirim. Tahliyeler ne zaman olur? Şayet böyle devam ederse süreç. Şöyle tahliye meselesine de şöyle bakmak lazım. Kademeli bir tahliye olacak. Yani diyelim ki şu şu kapsam dışında kaldı, 50 bin kişi tahliye olacak. Bunlar birbirinde tahliye olmayacak. Ya infaz hesabına göre hangisi tamamlanmışsa o sırada tamamlanmış olan olacak. Onlar hemen tahliye edilecek. Bir süre sonra tamamlanmış olacaklar. Onlar da zaman zaman süreleri dolduğunda tahliye edilecekler. Hemen bir toplu tahliye gibi durum söz konusu olmayacak. Yani süresi dolan tahliye edilecek. Peki, teşekkür ediyoruz. Kal bizle beraber, hem ekleyeceklerin olabilir. Zira bu süreci en iyi bilen isimlerden birisisin. Bizi biraz hukukçu konuklarımızla değerlendirelim. Tekrar hoş geldin, hoş bulduk ya da. Valla nereden başlasam bilemedim. Bir koronavirüs meselesi. Ben sosyal medyadan bu konuyla ilgili çok mesaj da alıyorum. Çok eleştiri de alıyorum. Bazen yorumlarımdan dolayı. Çünkü bir kere yani bir